Şimdi bizim meşhur eski sanayi, yılların eskidemediği o eski sanayi girişinde bulunuyoruz. Tabi bizim ustalarımız, gençlerimiz tabi bu yollarda benim kadar sakin dönmüyorlar. Ama bak mesela hemen bir tane al, anladın mı? Adam ne var?
Evet.
Bak bak bak, görüyorsun değil mi?
İşte.
Bizim kurtarıcı arkadaş birilerini kurtarma peşinde. O adam niye?
Her an her yerden bir şey çıkabilir ya.
Aynen. Ya şimdi diğer Karatay sanayiye göre burası biraz daha şey, canlı diyeyim.
Evet. Bu tür sanayilerde biraz daha uyanık olmak gerekiyor sanki.
E tabi canım. E, kendi soluğu olacak.
Zalım bir serçe toplamak lazım Mehmet.
Abi serçe,
Apayrı bir şey de.
vallahi serçede görünüme pek bakmadan, anladın mı?
Evet.
Allah ne verdi motoru dolduracaksın ama devam. Zaten serçede düz gitmek haram biliyorsun.
E, tabii ki. Severiz. Hiç girme Mehmet. Burası daha bir sıkıntılı.
Bu sanayiye girince ben bile, ya ciddi söylüyorum bak, ben bile bir şeyler oluyor ya.
İçinden parçalar kopuyor.
Hani çok devamını getirmiyorum aslında. Şu sadece şu hafif köşelerden hafif atması bile insana o kadar böyle bir hani kayıyor ya altından. O ayrı bir tat veriyor ya gerçekten. Ve bağımlılık yapıyor o, o his.
Evet.
Benim, benim ilk arabam da bu renkti. Bunu da yapınca çok tatlı oluyor ya. Tabii, ama şimdi araba gri, şey, füme zaten koyu bir renk.
Abi şuna bir bak.
Bir de koyu film attığın zaman bu boğuyor işte.
Evet. Aynen öyle.
Buna mesela ilk film atmayacağım bunu.
Aynen film tarzı. Evet.
Tabi bu herkesin bu kendi zevki, kendi şeyi, muhabbeti de. Evet.
Ufaktan toplayacaksın abi böyle bir şey ya.
Abi serçe de ayrı bir zalim ya. Gerçekten çok zalim ya.
Harbiden ya.
Sustum diye böylesi atma kazık. Zalim der kimileri, sevdim bir deliyi, bilmedi değerimi, ah be yazık. Sana da yazık, bana da yazık, sustum diye böylesi atma kazık. Zalim der kimileri, sevdim bir deliyi, bilmedi değerimi, ah be yazık.
Sanayi bugün çok sakin ya.
Sakin ama kalabalık ya.
O nasıl bir tabirdir ama.
Kimse bir şey yapmıyor gibi bir şey yani.
He, evet evet evet. Abi o biraz zalıma benziyor, geç. Bir gülüşü var. Sıkıyorsa vazgeç der gibi.
Yak. Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım at.